PCI Express 5.0 ve Gen 5 teknolojisi artık hayatımıza girdi. Şu an elimde tuttuğum Micron'un bir kuruluşu olan Crucial'ın T700 serisinden bu SSD de onlardan biri. Bu SSD'ler gerçekten hızlı mı? Bakalım yapacağımız testlerde söylenilen bu değerleri gerçekten görebilecek miyiz? Her zamanki gibi önce kutu açılışı ile videomuza başlayalım. Crucial firması aslında Micron'un bir kuruluşudur. Yıllardır DRAM, flash bellek ve katı hal sürücülerinin iç mekanizmalarını üretip farklı firmalara verirken artık Crucial adı altında kendi markasını oluşturmuştur. Micron Teknoloji 22 Mayıs 1978 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuş bir elektronik şirketidir. İncelemesini yaptığım T700 model bu SSD, üst seviye sistemlere yönelik geliştirilmiş ilk PCI Express 5.0 kontrolcüsü olan TSMC'nin 12 nanometre sürecini kullanan Phison E26 yongasını kullanıyor. Bu yonga içinde toplam 5 çekirdek bulunuyor. İkisi ARM Cortex R5 çekirdeği, üçü ise yardımcı çekirdekten oluşuyor. 16 x 16 mm ölçülere sahip olan bu yonganın dahili termal bir sensörü bile var. 2 GB Low Power DDR4 RAM ile 8 kanal PCI Express 5.0 desteği sunan bu kontrolcü okuma ve yazma hızlarında 11 GB bölü saniye seviyelerini görebiliyor. Sanki mini bir bilgisayar gibi, yani içinde her şey var.
İncelemesini yaptığım Crucial T700 NVMe M.2 SSD daha hızlı oyun oynama, video düzenleme, 3D uygulamaları, render ve ağır iş yükü uygulamaları için 11.700 MB bölü saniyeye kadar sıralı okuma ve 9500 MB bölü saniyeye kadar sıralı yazma hızları sunuyor. Rastgele erişimli okumada 1,5 milyon IOPS ve yazmada 2 milyon IOPS olarak gerçekleşiyor. Bu değerler gerçekten akıl almaz. Biz bu sektöre ilk girdiğimizde disklerle uğraşıyorduk. O zamanlar 1 MB bölü saniye bile bize hızlı gelirdi. Şimdi ise 11 hatta 12 GB bölü saniye hızlarından bahsediyoruz. Peki bu değerler bize en çok nerelerde lazım? Özellikle kopyalama ve yükleme sürelerinde, setup'lı oyunların kurulumunda ve kurulumdan sonra oyunun açılış sürelerinde, 3D grafik işleme, video render gibi işlemlerde daha kısa zamanda tamamlama gibi artıları var. Bu ürünler bu kadar hızlara çıkabiliyorlar ancak ısındıklarını da söylemeliyim. Soğutmak için büyük bir soğutucu bloğa ihtiyacınız var. Fiyat farkından dolayı soğutuculu olan modeli almayıp benim gibi düz olanı seçerseniz anakartınızın böyle devasa bir SSD soğutucu bloğunun olması şart. Hazır bundan bahsetmişken ürünün montajı ile devam edelim. Öncelikle anakartınızın bu sürücüyü desteklediğinden emin olun. Benim kullandığım kartım PCI Express 5.0 özelliğine sahip bir X16 slot olduğu için SSD'yi bu slota yerleştiriyorum. Çünkü bu slot Gen 5 destekliyor. Ayrıca bu slota takıp kullanırsanız işlemci, ekran kartı ve SSD direkt iletişim halinde oluyor. SSD'nin montajını bitirip işletim sistemini de bu diske yükledikten sonra artık testlerimize başlayabiliriz. Bu arada işletim sisteminin kurulumu da oldukça çabuk bitti. 5 dakika bile sürmedi Windows kurulumu. İlk testimiz Crystal Disk Mark ile okuma ve yazma hızlarını ölçme. Ürünün açıklamalarında 11.700 MB bölü saniyeye kadar sıralı okuma ve 9500 MB bölü saniyeye kadar sıralı yazma hızları vaat ediyordu. Bakalım bizim alacağımız sonuçlar ne olacak?
Evet, firmanın vaat ettiği değerleri gördük. Hatta bazen üzerine bile çıkabildik. Bu değerler gerçekten inanılmaz. Eski emektar SSD'm Gen 4 olan 980 Pro ile aldığımız değerler ise bunlardı. Şimdi Gen 5 ile aldığımız değerler arasında bayağı bir fark var. Şimdi bir kopyalama testi yapalım. Ama önce sıcaklık değerlerini gözlemleyebilmek için HW monitörü bir çalıştırayım. Benim en çok merak ettiğim sıcaklıklar. İşlem yaparken ne kadar ısınıyorlar acaba? Diğer donanımları kapatalım. Evet, bize sadece SSD'nin verileri lazım. D olarak kullandığım diğer SSD de Crucial'e ait. Ama o Gen 4 destekli ve PCI Express 4.0 slotuna takılı. O da açık olsun, onun da değerlerini görelim. Hem kontrol etmiş oluruz. Gerçi kopyalamayı da ondan ona yapacağız zaten. Önce Gen 4 olan SSD'den Gen 5 olan SSD'ye kopyalıyorum. 85,5 GB boyutunda olan bir oyun klasörünü 3 GB bölü saniye aktarım hızı ile kopyalamaya başladı. Ancak tam yarısında nedense 1 GB'ın bile altına düştü. Bu belki de sistemi henüz yeni topladım, BIOS ayarlarını yapmadığım için de olabilir. İleride tekrar test edebiliriz. Yuvarlak hesap 85,5 GB bir dosyayı 1 dakika 11 saniye gibi bir zamanda kopyalamayı başardı. Sıcaklık en yüksek 56 dereceyi gördü. Şimdi tam tersini yapacağım. Aynı dosyayı Gen 5 olan SSD'den bu defa Gen 4 olan SSD'ye kopyalıyorum.
85,5 GB boyutunda olan aynı dosyayı bu defa 41 saniyede kopyaladık. Sıcaklık en yüksek 53 dereceyi gördü. Bence bu değerler gayet iyi. Anakartın soğutucuları demek ki işini iyi yapıyor. Şimdi bir de render testi yapalım. Bir de oyunda durum ne? Ona da bakalım.
Chick we're looking for is somewhere in this building. Probably down.
Sure. Why the
Let's begin with basic combat training. This session will be recorded for subsequent evaluation. This course is designed to reinforce this because at military.
<laughs> But hope you're ready to bust ass through this fascist playground.
Sıcaklıklarda hiçbir sorun yok. Aslında bu SSD'ler yüksek sıcaklıklara dayanıklıdırlar. Ancak sıcaklık yükseldikçe donanımınız her ne olursa olsun performans düşer. Bunu unutmayın. Son olarak firmanın resmi internet sitesine girelim. Crucial T700 serisi 1, 2 ve 4 TB'lık kapasitelerde geliyor. Bizdeki 1 TB'lık olan modeli. Fakat buradaki değerlerle bizim ürün arasında bazı farklılıklar dikkatimi çekti. Mesela bize gelen ürün 11.700 MB bölü saniye kadar sıralı okuma ve 9500 MB bölü saniye sıralı yazma olarak geçiyor. Ancak bizdeki ile sitedeki aynı model. Sitede 12.400 MB bölü saniye sıralı okuma, 11.800 MB bölü saniye sıralı yazma olarak belirtilmiş. Garip olan bize gelen ürün ile kutu üzerinde yazan değerler birebir aynı. Ama niye sitede farklı onu anlayamadım. Ülkemize farklı bir model mi gönderiyorlar? O da ayrı bir soru işareti. Crucial T700 serisi aslında iki çeşit. Biri soğutucusuz olan bizim incelediğimiz bu ürün, diğeri ise soğutuculu olan modeli. Anakartınızın SSD soğutucusu yoksa bu modeli alabilirsiniz. Ama arada baya bir fiyat farkı var. Bu ürünün anakartınıza uyumlu olup olmadığını bu bölümü kullanarak kontrol edebilir ve öğrenebilirsiniz. Hiç sağa sola düşmeye gerek yok. Anakartınızın marka ve modelini yazıp aratın. Uyumlu ise alın, uyumlu değilse almayın. Bu kadar basit. Aynı sayfada yukarıdaki destek bölümüne girelim. Micron Crucial SSD'ler için bir de yazılım geliştirmiş. Storage Executive, Türkçesi depolama yöneticisi. Bu SSD'lere sahipseniz bu yazılımı bilgisayarınıza indirip yükleyin.
Storage Executive ile Crucial SSD'leri güncelleyebiliyoruz. Bendekiler şu an güncel. Yine de bir kontrol edelim. Yeni bir yazılım gelmiş mi bakalım. Yok, şu an en son sürüm zaten yüklü. Eski emektar SSD'm 980 Pro için de ayrı bir yazılım kullanıyordum. Samsung Magician. Bu da onun gibi. Bu program ile SSD'nin durumunu ve sağlığını kontrol edebiliyoruz. Belki ileride daha kapsamlı olarak bu programı inceleyebiliriz. Şu an sadece size kısaca overprovisioning'den yani aşırı tedarik ayarından bahsedeceğim. Bu ayar SSD'nin boyutundan bir miktar feda ederek performansı artırmaya ve daha verimli çalışmasını sağlıyor. Genellikle SSD'lerin daha dayanıklı olmasını da sağlar. SSD denetleyicisinin kullanım ömrü boyunca NAND flash'ın yıpranmasını azaltmak için daha fazla flash NAND belleğine sahip olması nedeniyle sürücünün daha uzun ömürlü olmasına da yardımcı olur. En az %5 ya da %10 arasında bir değer vererek kullanabilirsiniz. O da yaklaşık 50 GB bir alanı bunun için ayarlamak demek. Tabi kullanıp kullanmamak size kalmış. Dediğim gibi belki ileride bu programı daha detaylı olarak inceleyebiliriz. Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazır boyuttan bahsetmişken SSD'nin kapasitesine de bir bakalım. 1 TB alandan bize kalan 930 GB. 70 GB'ını Windows yiyor. 50 GB da performans için ayırırsak geriye 870 GB gibi bir alan kalıyor. Ayrıca bu SSD'nin kullanım ömrü boyunca yazılabilecek terabayt cinsinden toplam veri miktarı ise 600 TB. Son olarak bir değerlendirme yapacak olursam T700 gerçekten hızlı. Ancak siz bu hızları birçok uygulamada ya da programda hissetmiyorsunuz. Mesela en çok fark özellikle WinRAR ile sıkıştırılmış yedek dosyalarını ihtiyaç duyup yeniden çıkarmaya çalıştığımızda Gen 4'e kıyasla yarı yarıya bir fark olduğunu söyleyebilirim. Yani Gen 4 ile sıkıştırılmış bir dosyanın çıkarılması 1 saati bulurken T700 ile bu süre 25-30 dakikalara kadar düşebiliyor. Bir de setup'lı oyunların kurulumunda bu farkı görebiliyoruz. Bunun haricinde Gen 4 de bugün hala hızlı. İster oyunlarda ister 3D uygulamalarında grafik tasarım ya da render işlemlerinde olsun hala performanslılar ve oldukça hesaplılar.
İleriye dönük bir sistem toplayacaksanız ve imkanınız da varsa, yani bütçe sorununuz yoksa Gen 5'i tercih edebilirsiniz. Ama beni idare etsin ya da sadece oyun için alacaksanız Gen 4 size fazlasıyla yeter. Evet, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgisayar konusunda desteğe ve yardıma ihtiyacınız olduğunda sosyal medya kanallarımızdan bizimle her zaman iletişime geçebilir, teknoloji severlerin yeni adresi olan As Bilişim TR adlı web sitemizden güncel haberleri takip edebilir, soru cevap bölümünden bize soru yöneltip forum bölümümüzde ise yeni tartışmalara katılabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.